Evet, merhabalar.
Hayır, ha- merhaba, hayırlı günler.
Teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz.
İyi yayınlar. Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Kütahyaspor'un oyuncusu, defansif oyuncusu İbrahim Konuksever. E, konuğumuz tekrardan İbrahim Bey'e hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, İbrahim Konuksever e, bu sezon Kütahyaspor'a transfer olmuş. E, resmi olarak ilk on bir kadrosunda on bir tane maça çıkmış ve üç tane de golü var İbrahim Konuksever'in.
Evet,
Evet İbrahim Konuksever, isterseniz ilk soruma geçeyim ben.
evet buyurun.
Ee, öncelikle Kütahya şehri ve Kütahyaspor hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ee, yani ben daha önce de tabii e, Aksaray'da oynadığım için uzun yıllar A- Aksaray'a çok benzetiyorum. Hani küçük, şirin, e, güzel bir yer. E, profesyonelliklerde daha üst ligleri hak eden bir yer. İnşallah hak ettiği liglere de e, en yakın zamanda çıkacaktır diye düşünüyorum.
İnşallah Kütahyaspor'un zaten cema, e, camiası büyük bir camia. Gerçekten üçüncü lige hak eden bir takım.
Evet,
İnşallah Kütahyaspor'u da daha güzel yerlerde görmek e, nasip olur diyelim. Peki Kütahyaspor'un şu an teknik direktörü e, Ahmet Yavuz hakkında düşünceleriniz nelerdir?
İnşallah.
Ne düşünüyorsunuz ona karşı?
Yani e, Ahmet Hoca e, yani iyi o çalıştığımız iyi hocalardan bir tanesi. E, İnşallah Ahmet Hoca ile beraber Kütahyaspor'a şampiyonluk yaşatırız diye düşünüyorum.
İnşallah. E, biliyorsunuz ben e, sayfamda hikaye attım. E, İbrahim Konuksever'e nasıl bulmak istersiniz diye.
Evet.
Orada gerçekten sizi çok sevdiklerini dile getirdiler. Ben öncelikle bunu size söyleyeyim. Gerçekten Kütahyaspor taraftarı sizi çok seviyor.
Aha, sağ olsunlar.
E, bir şey sormuşlar. Kütahyaspor'da e, en iyi anlaştığın bir oyuncu ve Kütahyaspor'daki oyuncuların arasında bir aile ortamı var mı?
Ya en iyi anlaştığım bir oyuncu olarak e, bu hani bu soru e, şöyle cevaplanabilir. E, ben bütün takım arkadaşlarımla iyi anlaşıyorum E, ve bütün takım da e, kendi arasında çok iyi anlaşıyor. Hani iyi bir ortamımız var, e, güzel bir ortamımız var. E, İnşallah sezon sonunda bu ortamımızı e, şampiyonlukla taçlandırırız.
İnşallah diyelim. Peki şimdi dediğimiz gibi Kütahyaspor büyük bir camia. Kütahyaspor'dan ilk teklif aldığınızda e, ne hissettin?
Evet. Ya mutlu oldum e, açıkçası. Bir de şu şu yönden mutlu oldum. E, Kütahyaspor'da kalan oyuncular yani geçen sene e, belki de şampiyonluğu e, çok e, son haftalarda kaybettiler ama e, içeride kalan oyuncuların e, birçoğu e, şampiyonluğa oynayan kadroda bulunmuş oyunculardı. Hani kaliteli oyunculardı. E, Ben de onları e, görünce hem de duyunca mutlu oldum. Kütahyaspor'un beni aradığında da hani e, bizimle anlaşır mı? Hani bizimle e, olur musunuz teklif edildiğinde düşünmeden geldim buraya. E, iyi ki de anlaşmışım diyorum.
Anladım. E şimdi e, puan durumuna baktığımız zaman ilk sırada Batmanspor geliyor. Ondan sonra Niğde geliyor.
Evet.
Nevşehir geliyor pardon. Sonra Kütahyaspor geliyor.
Nevşehir. Aynen.
Aslında baktığınız zaman e, arada bir sekiz puan var.
Evet.
Yani ligin bitmesine on üç hafta var.
Evet.
sekiz puan aslında sadece üç maça bakar. Geriye on, on hafta kalıyor.
Aynen.
E, bu konuda şampiyonluk mu hedefiniz yoksa playoff'tan şansınızı denemek mi?
Yok, eee, şöyle söyleyeyim. Eee, biz on üç puandı fark. Eee, ilk yarının eee, son haftalarına doğru on üç puandan geldik. Yani eee, on üç puanlık farkı biz beş puana kadar indirdik. Eee, üç puanlı sistemde eee, belki de üç hafta sonra lider olabiliriz. Eee, o yüzden eee, üç puanlı sistemde her şey mevcuttur. Eee, o yüzden biz sonuna kadar kovalayacağız. Son haftaya kadar, son düdüğe kadar eee, bütün maçlarda kazanmak için oynuyoruz. Ee, bizim hedefimiz de inşallah hani e, tabii ki direkt şampiyonluk.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Kütahyaspor'da güzel bir şampiyonluk yakışır. E, dediğim gibi Kütahyaspor taraftarı seni seviyor. E, bir de şöyle bir soruya denk geldim. Acaba e, İbrahim Konuksever'in e, gelecek sezonlarda Kütahyaspor forması giyer mi yoksa e, transfer söz konusu olabilir mi İbrahim Konuksever'in? Kütahya'da mutlu mu? Kalmayı düşünüyor mu diye soru gelmiş.
Yani şöyle söyleyeyim. E, tabii ki şu anda mutluyum ama hani bu iş e, nasip kısmet. E, biz profesyonel oyuncularız. E, sezonun e, nasıl biteceği, nerede biteceği önemli. Sezonu bitirelim. E, önümüzdeki sezon e, durumumuza bakacağız.
Anladım. E, bu geçen hafta bir maç oynandı. Cidden sosyal medyayı bir çalkalayan bir maç oldu. Bergama Spor'la oynadınız.
Evet.
E, bu maçta kimi taraftar o gol olmamalıydı, kimisi olmalıydı filan gibisinden yorumlar geliyor. E, o maç hakkında sadece o olay değil de performans olarak nasıl değerlendirirsiniz o maçı?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. E, tabii ki olaylı oluyor. Türkiye'de birçok maç olaylı oluyor yani.
Aynen.
E, <laughs> olmayan goller veriliyor. E, offside'den atılan goller veriliyor. Yani e, futbolda olay bitmiyor. Türkiye'de özellikle olay bitmiyor. O yüzden e, olaylar oluyor, olmuyor değil ama e, biz de e, son dakikaya kadar, dediğim gibi son düdüğe kadar mücadeleyi bırakmayacağız dediğim az önce oydu. Biz de bırakmadık. E, son dakikalara doğru da golü attık. E, hatta evet, e, Muhammed Arslantaş bizim e, forvet oyuncumuz. E, kendisi kardeşim canlı yayında şu anda izliyor da. E, haksız da bir kırmızı kart gördüğünü düşünüyorum ben.
Ona selam olsun diyelim.
E, bence hakemin gereksiz verdiği bir karttı yani. Gereksiz kırmızı karttı o. Mesela e, hata bir. Yani bu hata gereksiz kırmızı kart. E, sonucunda kazanan biz olduk.
İnşallah karşılıklı oluyor aslında. Bir tek e, Bergama olmadı diyorsunuz. Bizde haksız yere kırmızı kart görüldü falan diyorsunuz. Sesim geliyor mu İbrahim Bey? Evet, İbrahim Konuksever'in bir internetinde sıkıntı oldu.
Bekleyelim. Belki interneti düzelir. Evet, İbrahim Konuksever bir ayrılıp tekrar bekleyelim isterseniz. İstek atacaktır kendisi. Evet dostlarım, İbrahim Konuksever'le bir bağ, alan, e, bağ hatası oldu. E, şimdi tekrar istek atacaktır zaten kendisi. Yani röportajımız kaldığı yerden devam edecek. İbrahim Konuksever, e, isterseniz bir girin çıkın, tekrar bana bir istek atın. Çünkü ben size istek atamıyorum burada. Heh, evet, tekrar hoş geldiniz.
Aynen.
Bir bağlantı oldu sana.
Ay, kusura bakma, kusura bakmasınlar. Bağlantı koptu.
Estağfurullah.
Ee, e, şurada kalmıştık. Muhammed'in e, bizim Muhammed Arslantaş'ın gördüğü kırmızı kartta kalmıştık.
Evet, dinliyorum.
Ee, mesela maçla alakalı e, Muhammed Arslantaş'ın gördüğü kırmızı kart bana göre e, tam bir fiyaskoydu. E, pozisyon tekrarını izlediğimizde de e, gördük ki aslında bir dirsek değil, sadece ikili mücadele olduğunu gördük.
Yani aslında hakem hataları tek taraflı olmuyor. Her iki takımlar için de oluyor diyebiliriz.
Evet tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. Bizim de e, maçta net verilmeyen iki tane penaltımız vardı. E, yani sonucunda e, bu şekilde bitti. Bu şekilde oldu. Biz de kazandık. Mutluyuz.
Hayırlısı olsun diyelim. E, bir de taraftarımızın bir sorusu da ileteyim size isterseniz. Yani neden forvet değil, orta saha değil de defans
Yani e, ya şey e, futbola başladığımızda tabii savunma oyuncusu olarak başladık.
seçmişsin? Yani mevki olarak.
Daha sonra sizin e, kendi isteğinize göre mevki değiştirme e, kolay olmuyor tabii. Bunlar e, futbolda e, olan şeyler değil. Zorunluluktan bazen forvet oynuyorum ya da işte orta saha oynuyorum. Ama e, bana nerede görev verilirse ben de e, o görevi sonuna kadar e, yapmaya çalışıyorum. E, yaptığımı da düşünüyorum. E, İnşallah bundan sonraki dönemlerde de e, bu şekilde oynamaya devam ederim.
İnşallah diyelim. Ee, dediğimiz gibi geçen hafta maçı konuştuk Kütahya hakkında. Şimdi bir de bu haftada göz gözlerle oynayacaksınız.
Evet.
Büyük ihtimalle şu an takımda e, çalışmalar başlamıştır. E, göz gözlerde küme düşme hattında onlar bir an önce yukarı çıkmaya çalışıyor. O maç da kolay olmayacaktır sizin için. Çünkü her iki takım da puan istiyor.
Evet.
Bu maç hakkında nasıl yorumlarsın?
Evet. Yani zor maç olacak. Ee, hiçbir maç kolay değil. Ee, yani göz gözlerde sonuçta küme düşme hattında yer alıyor. Onların hedefi de tabii ki ligde kalmak olacak. Ee, o yüzden e, yani çok zorlu geçeceğini düşünüyorum ama e, bizim de e, galibiyete ihtiyacımız var. Biz de kazanıp e, üstümüzde Nevşehir ve Batman'ın kaybetmesini bekleyeceğiz.
Hayırlısı olsun diyelim. E, son olarak da taraftara bir çağrınız var mı? Taraftara buradan ne söylemek istersiniz?
Yani bizi desteklemelerini istiyoruz son düdüğe kadar. E, zaten e, Kütahya taraftarı da e, yani ateşli bir taraftar. E, iyi bir taraftar grubumuz var. İnşallah bundan sonraki maçlarda da bizi desteklesinler. Bize yardımcı olsunlar sahada. E, biz onu istiyoruz. E, bundan sonra da biz de onlara galibiyetleri armağan etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. İbrahim Konuksever, son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Yok mu? Tamam, teşekkür ederim. Yayınıma katıldığınız için, öncelikle teklifimi kabul ettiğiniz için ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, dediğimiz gibi Kütahyaspor gerçekten büyük bir camia. Üçüncü lige yakışmayan bir e, taraftara yakın.
Evet.
İnşallah Süper, e, Süper Liglerde de, birinci Liglerde de Kütahyaspor'u görürüz diyelim. Hayırlısı olsun diyelim. Ben öncelikle dediğim gibi geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra da sakatsız ve güzel bir sezon geçirmeniz Kütahyaspor'da dilerim inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum. Ee, inşallah. Buradan da bütün takım arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, Ali Kaan, işte Ali Alihan, e, üç dört tanesini görebildim. E, bunlara da teşekkür ederim.
Rica ederiz. Teşekkürler İbrahim Konuksever. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Kolay gelsin. İyi günler.